iki bin yirmi yılını geride bırakıyoruz. Her şeyde olduğu gibi iyilikleriyle, kötülükleriyle, hayırlarıyla, şerleriyle, güzel anılarıyla, üzüntülü dönemleriyle kocaman bir yıl daha geride kaldı. Bir taraftan bakıldığı zaman insanları çok üzen bir e, Covid hastalığıyla tüm dünya karşı karşıya geldi. Herkesi etkiledi. Şahsım itibariyle beni de bir ay kadar bayağı yordu. Allah'a hamdolsun bu Covid hastalığıyla mücadelede Türkiye Cumhuriyeti Devleti, AK Parti hükümeti belki de dünyada en başarılı mücadeleyi verdi. Gerek sağlık altyapısıyla, gerekse oradaki çalışan sağlıkçıların özverili gayretleriyle insanlara en güzel hizmeti verdi. Hem de ücretsiz olarak. Bütün dünyada yardıma muhtacım diyen herkese de yardım elini uzattı. Bir taraftan bu dönemde bu zorluklar yaşanırken e, ekonominin daralmışlığı karşısında hükümetin esnafa, dar gelirliye, işsize, hatta işten çıkarılacak insanlara yardım eli de uzandı. O konuda müthiş destekler yapıldı. Bir taraftan da bu zor ekonomik durağanlık döneminde onlarca yatırım yapıldı. Cumhurbaşkanımız her gün bir açılışı yaptı, her gün bir yatırımın temelini attı. Zaten bütün Türkiye'de bunları gördü ve izledi, şahit oldu. Tabii bu iki bin yirmi yılı içerisinde yurt dışında da güzel işler oldu. Bir taraftan terör baskılandı Suriye tarafında, şimdilik belki geçici de olsa bir barış imkanı oldu. Oradan artık biz korkmuyoruz, bir tehdit de gelmiyor Türkiye'ye. Türkiye'nin dağları dahi temizlendi, yurt dışında mücadele edildi. Teröre karşı müthiş bir mücadele ve başarı söz konusu oldu. Azerbaycan'da kardeşlerimizin yanında yer aldık. Yıllardır süren, on yıllardır süren Ermeni zulmü bitti. Azeri kardeşlerimizle beraber sevindik. Bir taraftan Libya'da başarı elde ettik. Mazlumun yanında olduk. Ve denizlerde gaz aramaya, petrol aramaya devam ediyoruz. Ve Karadeniz'de de müthiş güzel haberlerle Türk milleti olarak sevindik. Bir taraftan zorlukların olduğu bir dönem, bir taraftan da güzelliklerin yaşandığı bir dönemi daha geride bıraktık. Gelecek yıl inşallah Rabbim bir daha kötü gün göstermez. Mazlumlar, zayıflar ağlamaz. İyilikler hep bizim insanımızın, güzel insanların üzerine olur. Cenab-ı Hak ülkemize, milletimize dirlik, düzenlik verir diye dua ediyoruz. Güzellikler ihsan eder, kader eder diye dua ediyoruz. Tüm milletimizin de yeni yılını bir kez daha kutluyorum. Milletimizi Cenab-ı Hak kazalardan, belalardan, kötülüklerden korusun diye dua ve temennide bulunuyorum.